Futbol Arena'dan mutlu günler değerli izleyiciler. Fenerbahçe Hatayspor deplasmanında çok kritik bir üç puan aldı. Neden kritik? Son haftalara mı giriyoruz diyebilirsiniz. Hayır, Hatayspor ligin en sert ve en zorlu deplasmanlarından biri. Bu dönemeci iyi dönmesi Fenerbahçe'nin daha özgüvenli bir şekilde bakmasını sağlayacak ilerleyen haftalara. İşte bu açıdan oldukça kritik. Peki bu maçta neler yaşandı değerli izleyiciler? Hatayspor Fenerbahçe maçının değerlendirmesine başlayalım. Bugün bunu anlatacağız. Hadi başlayalım. Fenerbahçe Hatayspor'u Pereira'nın doğru takım tertibi ve akılcı taktiğiyle yenmeyi başardı. Hatayspor ligimizin en çok tempo yapan ve Ömer Erdoğan yönetiminde en iyi ofansif futbol anlayışını benimseyen takımlardan biri. İşte böyle bir deplasmandan üç puanla dönmek Fenerbahçe açısından çok iyi oldu. Peki Fenerbahçe neleri doğru yaptı? Bunu anlatalım. Hatayspor üst üste aldığı dört galibiyete güvenerek Fenerbahçe'nin üstüne takım halinde gidince biraz tuzağa düştüler değerli izleyiciler. Bu yoğun maç temposunda Fenerbahçe'nin bu kadar yüksek bir konsantrasyon ve enerjiyle sahada olması takdiri hak eden noktalardan biri. Vitor Pereira takdiri bu noktada oldukça hak ediyor. Her şeyden önce Vitor Pereira Başakşehir yenilgisini çok iyi analiz etmiş. Hem rakibi hem de hataları nerede yaptığını çok iyi gözlemlemiş olacak ki aynı dersi Hatayspor karşısında almamak için rakip analizini maksimum seviyede tutmuş Portekizli hoca ve bunun da meyvesini aldı elbette. Takım savunmasını ön planda tutup önde koşan ve sürekli yer değiştiren forvetleri monte etti. İlk yarıda iki farklı skor avantajı elde edildi işte bu şekilde. Eforu yüksek bir oyun oynamıştı Fenerbahçe dünkü karşılaşmada. Mesela iki kenar beki yüz beş metrenin her karışını ileri geri çalışarak kullanmak zorunda bu oyun sisteminde. Orta alanın merkezindeki çok geniş bir alanı Luis Gustavo ve Mert Hakan kapatıyor ki dün bu ikili arasında özellikle Mert Hakan'ın performansı oldukça sevindiriciydi. sekiz numaraya kayması hem onun kariyerinde çok önemli bir avantaj olacak hem de Fenerbahçe'ye büyük bir artı da getirecek. Bu sistem riskli mi? Evet, riskli. Özellikle Süper Lig dozajında biraz daha risk faktörü artıyor ama Vitor Pereira'nın güvendiği silahlar var savunmada. Onlar da elbette Kim Min-jae ve Attila Szalai. Yani gerçekten Kim Min-jae canavar lakabını hak edecek bir futbol ortaya koyuyor. Attila Szalai de her geçen gün üstüne koyuyor. Tıpkı bir makina gibi. Makina deyimini de Kim Min-jae söyledi zaten, biz değil. Ancak dünkü karşılaşmada Novak'ın performansı da çok iyiydi. Sağ stoper olarak oynadı ve buna rağmen Hiç de sırıtmadı sahada. En azından Tisserand gelene kadar o bölgede Serdar Aziz'le beraber bir rekabete de girecek. Sadece sol stoper olarak değil, sağ stoper olarak da Vitor Pereira'nın oynadığı kumar tuttu. Tıpkı Ferdi'nin sağ kanatta başlaması gibi o da sağ kanatta daha başarılı bir profil sergiledi. En azından dünkü maç özelinde. Tabii dün sadece bu isimler iyi değildi. Ön tarafta da özellikle Rossi'nin performansı da Fenerbahçelileri sevindirdi. Aynı zamanda gol atamasa bile Berisha Salzburg dönemindeki katkıya benzer bir katkıyı iki maçtır veriyor. Özgüven de kazanmış durumda. Rossi'yi sık sık kaçırması, golü hazırlaması, arka planda kalmış gibi gözükmesine rağmen bir bağlantı oyuncusu özelliklerine sahip olduğunu göstermesi Berisha'nın da en büyük artılarından biri oldu ama Berisha daha da iyi olacak. Bunu önümüzdeki maçlarda göreceğiz. Çünkü Avrupa'da bile potansiyeli yüksek forvetler arasında gösteriliyordu kendisi. Yani Fenerbahçe'ye değil de Bundesliga'da Bayern Münih ve Dortmund dışında herhangi bir takıma gitse Berisha, o takımın birinci golcüsü, birinci forvet oyuncusu olur. Elbette Crespo ilk maçtan asanlar vardı ama peşin hükümlü olmamak gerektiğini Crespo bize gösterdi. Crespo ikinci yarıda özellikle girdikten sonra topla olan ilişkisini sahaya iyi bir şekilde yansıttı ve yavaş yavaş kalitesini de göstermeye başladı diyebiliriz. Önümüzdeki haftalarda daha çok süre alırsa biraz daha net bir değerlendirme yapacağız onun için. Şimdi biraz daha Hatayspor cephesini konuşalım değerli izleyiciler. Önceki maçlara göre ofansif hareketliliği biraz zayıftı Hatayspor'un. Ömer Erdoğan'ın Emre ve Saint Louis hamlesi golü getirince oyun onlar adına biraz daha hareketlendi. Ama Kim Min-jae ve Attila Szalai gibi duvarlarla karşı karşıya kalınca pek de yaratıcı olamadılar üçüncü bölgede. Hatayspor baskıyı arttırmasına karşın Serdar Dursun Berisha değişimiyle beklenen etkiyi yapamayınca Pereira seksen altıda Mesut ve Pelkas'ı oyuna dahil etti. Ön alanda biraz top tutunca Fenerbahçe rahat bir şekilde galibiyete ulaştı. Fenerbahçe ilk kez bir maçta değerli izleyiciler rakibinden az topla oynasa da tam otuz kez rakip ceza sahasında topla buluştu ve on beş şut atarak galip geldi. Ligin en zor deplasmanlarından biri olan Hatayspor karşısında bu kadar iştahlı, coşkulu, tempolu oynaması Fenerbahçe'nin rakiplerine vermiş olduğu bir mesaj olarak da algılanabilir. Her ne kadar yetmişten sonra biraz oyundan düşüp topun arkasına geçmiş olsa da Fenerbahçe bu ligde zaman zaman böyle oynamak gerektiğini Vitor Pereira önceki döneminden de biliyor. O yüzden biraz daha pragmatik bir hocaya dönüştü Portekizli teknik adam ama önemli olan onun rakip analizini çok iyi yapması. Başakşehir maçından ders aldığını gösterdi Vitor Pereira ve işte rakiplerine de biz şampiyon olacağız, biz kolay yenilen bir takım değiliz mesajı verdi. Bu da en az galibiyet kadar önemli bir mesajdı. Dileyelim ki Avrupa Ligi'ndeki temsilcimiz Fenerbahçe Olympiakos karşısında da iştahlı, coşkulu, tempolu ve Bol pozisyona girdiği bir maçı oynasın ve Olympiakos'u da devirsin diyelim. Temsilcimize başarılar dileyelim. İzlediğiniz için de teşekkür edelim.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.